Cengiz çizmeye başlığını görüyorsunuz. Fenerbahçe tarihinin en pahalı transferi olan Cengiz Ünder beklentilerin altında kaldı. Milli oyuncu sezon sonunda İtalya'nın yolunu tutabilir ifadesi var. Şu anda Genoa, Verona gibi takımların yine Frosinone takımı da İtalyan medyası tarafından yazılan takımlar Cengiz Ünder'le ilgilendiği ifade edilmiş. Devam edelim. Yine iç sayfalardan diğer gazetelere bakalım. Akşam spor sayfasına götüreceğiz şimdi de sizleri. Bu maçı kaybeden yanar şeklinde bir başlık atmış karşılaşmaya ilişkin olarak. Ateş hattındaki Konya ile şampiyonluk için kazanmaktan başka şansı olmayan Fenerbahçe kozlarını paylaşacak. 36 puanı bulunan Konya bu maçı kaybederse tehlike çanlarını daha yakından duyacak. Ev sahibinde eksik yok. 3 puandan başka çaresi olmayan Kanarya'da İsmail ve Oosterwolde sakat, Dzeko, Tadic, Batshuayi, Cengiz, Ferdi, Becao ve Müldür de sarı kart ceza sınırında ifadesini kullanmış ve bu maçta Krunic ve Çağlar'ın ilk 11'de sahaya çıkmasının beklendiği de ifade edilmiş. Öte yandan transfere ilişkin olarak da Mercan tamam başlığını kullanmış. Gazete, Fenerbahçe 23 yaşındaki sol bek Levent Mercan'ın kulübü Karagümrük'le anlaştı. Genç futbolcu için 3 milyon avro bonservis bedeli ödenecek. Sezonun bitmesiyle transfer resmiyet kazanacak şeklinde de ifade kullanılmış. İsmail Yüksek'le ilgili Sırbistan'a gideceğine yönelik bilgi de paylaşılmış. Biz de verdik. Oosterwolde döndü. Bir diğer haber, Olympiakos maçında ciddi bir sakatlık yaşayan ve Hollanda'da ameliyat olan Oosterwolde hızlı bir dönüş yaptı. Genç savunmacı Samandıra'da bireysel çalışmalara başladı. Bilgisi de paylaşılmış sayfada. Son sayfamız Takvim Spor'dan gelecek, Takvim Gazetesi'nden gelecek. Takvim Spor sayfasında özellikle Fenerbahçe ile ilgili öne çıkan haberde Fener'de yerli alarmı başlığını görüyorsunuz. Haberin detaylarına bakalım şimdi de. Kadrodaki olası ayrılıklar nedeniyle çok sıkı bir planlama yapılacak. Avrupa ekiplerinin istediği İrfan Can, Ferdi Kadıoğlu ve İsmail Yüksek gibi isimlerin olası ayrılığı Fenerbahçe'yi zorlayacak. Kanarya doğru hamleler planlıyor ve <clears throat> çok sayıda <clears throat> takımda çok sayıda isme teklif yapılacağını da ifade etmiş ki o isimleri de zaten biraz önce saymıştık. Avrupa kulüplerinin transfer radarında İrfan Can Kahveci, Ferdi Kadıoğlu ve İsmail Yüksek gibi kaliteli isimler bulunuyor. Aynı zamanda Çağlar Söyüncü'nün de Atletico'dan kiralanmıştı oyuncu. Olası ayrılığı yerli problemini beraberinde getirebilir.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazeteler bakalım.
Ferdi Kadıoğlu için Napoli iddiası. İtalyanca öğreniyor. Fenerbahçe'nin parlayan yıldızı Ferdi Kadıoğlu, Sarı lacivertlilere veda etmek için artık gün sayıyor. 24 yaşındaki sol bek İtalyan basınının iddiasına göre Napoli ile anlaştı ve İtalyanca derslerine başladı. Ferdi Kadıoğlu'nu Napoli'nin yanı sıra Arsenal, Leverkusen ve West Ham gibi kulüpler de takip ediyordu. Başkan Ali Koç, Şubat ayınca katıldığı canlı yayında Ferdi Kadıoğlu'nun sezon sonunda ayrılacağını açıklamıştı. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla 47 resmi maça çıkan Ferdi Kadıoğlu, 3 gol 5 asistlik performans sergiledi. 24 yaşındaki oyuncunun Fenerbahçe ile Haziran 2026'ya kadar sözleşmesi bulunuyor. Fenerbahçe'de gündem Sebastian Szymanski. Menajeri İstanbul'a geldi. Fenerbahçe'nin sezon başında Dinamo Moskova'dan 9 milyon euro bonservis bedeliyle kadrosuna kattığı Sebastian Szymanski, sezon sonunda sarı lacivertli renklere veda ediyor. Bu sezonki performansıyla dikkat çeken Polonyalı yıldız, oynadığı futbolla taraftarın gözdesi haline geldi. 51 resmi maçta forma giyen Szymanski 12 gol ve 18 asistlik performansıyla beğeni topladı. Sergilediği grafikle göz dolduran genç oyuncu, Avrupa'nın önemli kulüplerini peşine taktı. Oyuncunun menajeri Mariusz Piekarski, geçtiğimiz günlerde İstanbul'a geldi ve Fenerbahçe yönetimiyle bir görüşme gerçekleştirdi. Piekarski, Sebastian'la ilgilenen kulüpleri ve tekliflerini Sarı lacivertlilere iletti. Oyuncusunun Avrupa'nın 5 büyük liginden birinde oynamak istediğinin de altını çizen Piekarski, şu ana kadar 9 takımın kendisiyle irtibat kurduğunu vurguladı. Fotomaç'ın haberine göre Fenerbahçe yönetimi de 20 milyon euronun altındaki tekliflerin kabul edilmeyeceğini Polonyalı 10 numaranın menajerine söyledi. Piekarski de 20 milyon euroluk teklif getirmek konusunda sıkıntı yaşamayacağını belirtti. Sezon sonunda Sebastian yuvadan uçacak. Cengiz Ünder yeniden İtalya yolcusu. Fenerbahçe tarihinin en pahalı transferi olan Cengiz Ünder, beklentilerin altında kaldı. Milli oyuncu sezon sonunda İtalya'nın yolunu tutabilir. Fenerbahçe'nin sezon başında Marsilya'dan 15 milyon euro bonservis bedeliyle transfer ettiği Cengiz Ünder, beklentilerin uzağında kalınca eleştiri oklarının da hedefine oturmuştu.
Rekor bonservis bedeliyle kadroya katılan milli oyuncu performansıyla hayal kırıklığı yarattı. Sarı lacivertli taraftarların sık sık tepki gösterdiği Cengiz Ünder yaz aylarında yeniden İtalya'ya dönebilir. 2017-2020 yılları arasında Roma'da forma giyen 26 yaşındaki oyuncuyu Frosinone gündemine almıştı. İtalyan medyası, Frosinone'nin yanı sıra Verona ve Genoa'nın da Cengiz Ünder'i alternatifli transfer listesine eklediğini iddia etti. Cengiz'in de baskıdan ve eleştirilerden olumsuz etkilendiği bu nedenle kiralık olarak yeniden İtalya'ya dönmeye sıcak baktığı belirtildi. Sarı lacivertli forma altında tüm kulvarlarda 31 maça çıkan 26 yaşındaki milli yıldız 9 gol, 3 asistlik performans ortaya koydu. Eyüpspor'un gözü Fenerbahçe'nin yıldızında. Fenerbahçe'nin sezon sonunda yollarını ayırmayı planladığı Serdar Dursun'a Eyüpspor talip oldu. 32 yaşındaki golcü oyuncunun Fatih Karagümrük'le olan sözleşmesi de bitiyor. Serdar Dursun'un ligin yeni ekiplerinden Eyüpspor'la görüştüğü iddia edildi. Devre arasında Fenerbahçe'ye kiralık olarak gelen Serdar Dursun 8 resmi maça çıktı ve bu karşılaşmalarda 2 gol, 1 asistlik skor katkısı sağladı. Fenerbahçe'den Mert Hakan Yandaş kararı. Sarı lacivertlilerde transferde ise sürpriz bir gelişme yaşandı. Yönetim sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Mert Hakan Yandaş'ın menajeriyle bir araya geldi. Fotomaç'ın haberine göre Mert Hakan'ın menajeri yeni sözleşme konusunu netleştirmek için Fenerbahçe yönetimiyle bir görüşme gerçekleştirdi. Ancak Sarı lacivertli kulüpteki seçim süreci nedeniyle olumlu bir yanıt verilmedi ve biraz bekleyin denildi. Mert'in Fenerbahçe macerası bitebilir. Fenerbahçe'de Çağlar Söyüncü gelişmesi. Fotomaç'ta yer alan habere göre Sarı lacivertlilerin La Liga temsilcisi Atletico Madrid'den kiraladığı milli futbolcunun satın alma opsiyonu olan 12 milyon euroyu kullanmak yerine oyuncuyu bir yıl daha kiralamak isteyecek. Daha fazla forma şansı bulmak isteyen Çağlar Söyüncü, Avrupa Şampiyonası'nda yer alabilmek için Ocak transfer döneminde Atletico Madrid'den Fenerbahçe'ye kiralanmıştı. Hem takım hem Çağlar için her şey şu an bambaşka. Milli oyuncu yaşadığı sakatlığın ardından takımdaki savunma liderliği rolünü kaybetti. Bu durumda İspanyol kulübü için en iyi iki senaryo oyuncunun Türkiye'de kalması veya satışı. O yüzden Türkiye ile Avrupa Şampiyonası'na gitmesi ve oynaması Atletico Madrid'in oyuncuyu satması için iyi bir fırsat olacaktır.